Dostlar selamlar. PopGames T V ekranlarından hepinize yeniden merhabalar. Ben Aycan. Kaldığımız yerden Call of Duty Modern Warfare üç serimiz tüm hızıyla devam ediyor. Videoya başlamadan önce dostlarım sizlerden ricam kanalıma abone olup videoları beğenip bildirim çanını aktif ederseniz dostlarım bana destek olmak için çok sevinirim. Arkanıza yaslanın, kaldığımız yerden serimiz tüm hızıyla devam ediyor. Bakalım bu bölüm bizi ne tür maceralar bekliyor.
Komuta merkezi. Kimyasal saldırılarla ilgili arayan birisi var. Sadece sizinle görüşeceğini söylüyor.
Kendini tanıt.
Dostum, ben John.
Bu hafta Saat Kulesi'ne bir sürü isim koyduk delikanlı.
Bu makara oldu. Şerefsiz herif Sierra Leone'da elinden kaçtı. M I altı ne biliyor?
Herkesin listesinde sen varsın John. Sana yetki vermemin mümkünatı yok.
Bunu bana yapma. Bana hala Pripyat için borçlusun. Borcunu ödemeni istiyorum.
Sakinleş. Pekala. Bosaso, Somali'de bir yük gemisiyle sevkiyat yapıldığını yakaladık. Warabi adındaki birinin başı çektiği bir iş. Şu an elimde çok iş var. Bu yüzden başınızın çaresine bakmalısınız. İyi avlar.
Güvenlik ne durumda?
Çoğu paralı asker. Yerli tetikçiler tesisi koruyor.
Bir bulldog'un taşakları gibi belli oluruz. Gizli harekat bir seçenek olmayacaktır.
O zaman ön kapıya tekmeyi basarak dalıyoruz. Nikola'ya söyle adamlarını hazırlasın. Çabuk ve sessizce hareket edelim ki Varabi kaçacak zaman bulamasın.
Bu kum fırtınası hızlı geliyor. Fazla vaktimiz yok.
Gönderene dönüş ne demek lan?
Bravo takımı, kapıda çıkışı tutun.
Gönderene dönüş. Ne garip bir görev ismi. Bizimkiler yanlış mı çevirdi acaba?
Nikolay, savunmalarını kır.
Füzeler fırlatıldı. Hedefler ileride. Vurun, vurun!
Hadi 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 bitirin şunların işini.
Şu piçleri delip geçin.
Aynen delin şunları. Makoni Kuboni nerede lan? Makoni Kuboni'yi arıyoruz.
Bize havan toplarıyla saldırıyorlar.
Nikolay, hava desteği lazım.
Şimdi yerimi alıyorum. Varabi'nin olduğu yer yolun sonunda. Hadi!
Tamam, uzaktan kontrol devre, devrede.
Yuri, kontrol sende. Bitir işlerini. Öldüler.
Bir şey kilitleniyor.
Vuruşları daha iyi oluyor.
Birden fazla düşman öldü.
Havan toplarını hallet.
İyiydi, çok iyiydi. İyi atıştı Yuri. Aynen devam. Öldürüldü, güzel iş. Bir sonraki saldırı için geleceğim. Sıkışıp kalmayın. Varabi hemen ileride.
Temizlemeye devam edin.
Araçlar kuzeyden geliyor.
Halen havan topu saldırısı altındayız Yuri.
Gidelim. Varabi'yi almamız lazım.
Şu an şey yapamıyoruz. Kullanamıyoruz.
Hedef binası görüş alanında. Çapraz ateşe dikkat et.
Ulan hedef binası görüş alanında diyorsun. Biz de yandan mermi yiyoruz halen.
Price, uzaktan top devrede.
İskeleyi süpür.
Anlaşıldı. Lan böyle bir dönüş mü var lan?
Altı kişi öldü.
Umarım şansım yaver gider.
Hedefler yok edildi. İşte bu Yuri. Ateş etmeye devam edin.
İyi atıştı Yuri. Aynen devam. Bir sonraki saldırı için etrafta dolanıyorum. Ek kuvvetler etrafı çeviriyor.
Hadi hadi Varabi'yi bulalım.
Gidiyoruz. Yavaş ve dikkatli. Açıkta kalmayın. Açıkta kalmayın. Tekrar ediyorum, açıkta kalmayın.
Hadi hedef binaya gidelim.
Burası deplasmandayız. Burası onların bölgesi. Nereden çıkacakları belli olmaz. Ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan? Ya bir bismillah, bir müsaade edin de bir ilerleyelim lan. Vay ay. Ya bu kadar da geriye almazsın birader ya. Aman üf be abi.
Gidelim. Varabi'yi almamız lazım.
Hedef binası görüş alanında. Çapraz ateşe dikkat et. İskeleyi süpür.
Price, uzaktan top devrede.
Hedefler yok edildi. İşte bu Yuri.
Ek kuvvetler etrafı çeviriyor.
Ateş etmeye devam edin.
Umarım şansım yaver gider. Hedef vuruldu. Devam et. Bir sürü leş var. İyi atıştı Yuri. Aynen devam. Bir sonraki saldırı için etrafta dolanıyorum.
Hadi hadi Varabi'yi bulalım.
Ha, var abi bulalım, var abi bulalım. Anca var abi bul. Bulalım canım. Bakalım ne yapacağız bulunca.
Hadi hedef binaya gidelim.
Ulan bir dakika. Bizimki miymiş bu?
Saldırı için yerini aldım.
O zaman gönder gelsin.
Çok yakındı.
That was close.
Öldüler.
Öldürüldü. Güzel iş.
Birden fazla düşman öldü.
Vuruşları daha iyi oluyor.
Hedefler yok edildi. İşte bu Yuri.
Anlaşıldı.
Bravo takımı, çevreyi koruyun. Yuri, Soap, hadi şu piçi bulalım.
İlerlemeye devam. Yavaş ve dikkatli. Deminki gibi ölmeye gerek yok. Arkandayım.
Eko takımı, hedef binaya intikal ediyoruz.
Nikolay tahliye için hazırlan.
Solu temizle.
Eko takımı beklemede kalın.
Sağ temiz.
İlk kat temiz, ikinci kata gidiyorum.
Anlaşıldı. İkinci kata ilerleyin.
Köşelere dikkat edin.
Anlaşıldı, tamam. Arka taraf temiz.
Var abi, orada olabilir. İkinci düşman önümüzde.
Anlaşıldı. Warabi ikinci katta olabilir.
Oyunçeviri nokta com'a teşekkür ederiz.
Bravo bir, yerlerinizi alın. Yandan kuşatıyoruz. İkinci kata birkaç düşman geliyor. Barabi'nin ofisi hemen ileride. İşte ofisin kapısı şu. Tamam, silahları sıkı tutun. Onu canlı ele geçirmeliyiz.
Anlaşıldı. İşaretimden. Şimdi.
Gaz maskelerini takın. Tanıdık geliyor mu?
Hayır, hayır, lütfen. Makarov nerede? Söylersen bunu veririm. İrtibatı Volk diye biriyle sağlıyorduk. <laughs> Makarov'la hiç çalışmadık. Peki Volk nerede? Zaman azalıyor ahbap. Paris! Paris'te teslimatı denetliyorlar. Pekala. Bu Hereford'daki çocuklar için. Nikolay, Varabi öldü.
O, o ölen anneyle çocuk için bu.
Gerekeni aldık. Bizi almaya hazır ol. Neredeyse geldim. İniş bölgesi temiz ama kum fırtınası hızla yaklaşıyor. Görüyoruz. yirmi saniye sonra oradayız.
Bu fırtına çok fena.
Şu fırtınaya yakalanmak en son isteyeceğimiz şey.
Anneyle çocuk için de bu. Kaydedildi. İlerliyoruz. Şerefsiz. Tutuldum abi herife. Kum fırtınası var ileride.
Sence Varabi Volk hakkında doğru mu söyledi?
Doğruyu söylüyordu. Makarov'un hayatı üzerine bahs ederim. Paris'e geri döndüğümüz sürece tekrar konuşabiliriz.
Haydi. Helikopter saldırı altında. Helikopter saldırı altında.
Nikolay, çık oradan! Siper al. Sağdan temas var, sağdan temas var.
Sağda temas var da sağdan nereden var?
Açıkta durmayın.
Gördüm, çatıda çatıda. Biri balkonda.
Çatıda var. Nikolay, plan değişti. İkinci tahliye noktasına git. Kum fırtınası hızlı geliyor. Fırtınaya yakalanırsak iniş yapamam. Sadece orada ol.
Acele gitmemiz lazım. Tekrar ediyorum. Acele toparlanıp gidin. Müsaade etmeyin. Açıkta durmayın. Tekrar ediyorum. Açıkta durmayın sakın. Hadi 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 hadi. Parlatın şurayı. Bunu ye o zaman.
Arkadaşım başına demin yedin yani. Top atar mermisi yedin.
Fırtınaya yakalanmadan ikinci tahliye noktasına gitmeliyiz. Hadi gidelim.
Çatıyı halledin, çatıyı. İlerlemeye devam.
Price, fırtına daha da sertleşiyor. Dayan Nikolay, geliyoruz.
İlerleyiş sürüyor. Yaklaşıyoruz Nikolay, dayan. Hadi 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 çıkalım şuradan.
Önümüzde düşman var. Dikkat edin.
Birden fazla düşman yaklaşıyor. Çatıda düşmanlar var. İlerlemeye devam.
El bombası. O buradaymış lan. Sen kimsin lan? Vakit daralıyor. Bir, dak- bir dakika var. Yaklaşık olarak.
Tahliye noktasına az kaldı. Devam edin. Nikolay, tahliye noktasına geldik.
Hadi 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 hadi.
Duvar! Çabuk olun. Bu fırtınada daha ne kadar uçabilirim bilmiyorum.
Çabuk çabuk çabuk.
En üst kata çıkmalıyız. Hadi.
No, oha! Bura neymiş oğlum?
Birinci kat temiz. Devam et. Dikkat edin. İniş bölgesine yaklaşıyorum.
Anlaşıldı.
Seninle tepede buluşacağız Nikolay.
İkinci kat temiz, devam edin.
Anlaşıldı.
Nikolay, tahliye noktasına vardık. Neredesin? Neredeyse oradayım.
Şu an geldik o.
Kum fırtınası çok kötü. Bölgeye inmek çok zor. Yuri, taretin başına geçip sayılarını azalt. Umarım şansım yaver gider. Çok yakındı. Vuruldum, vuruldum.
Hayır.
Kontrolden çıktı. Çatıdan hemen inmemiz gerek. Hadi, halatları kullanın.
Fatih May diyorum.
Nikolay!
Nikolay'ı almamız lazım.
Nikolay, duyuyor musun?
Peki şimdi ne bok yiyeceğiz?
Nikolay'ı alacağız.
Eko takımı, Nikolay'ın helikopteri düştü ve üstelik kum fırtınasına yakalandık. Bizi acilen alın.
Anlaşıldı. Nikolay'a ulaşınca sizinle temas kuracağız.
Hadi gençler, Varabi'nin adamlarından önce Nikolay'a ulaşmalıyız.
Nikolay'ı geride bırakamayız. Gece görüşü yok ki.
Araç geliyor. Çabuk olun, devam edin.
İki adım önümü göremiyorum.
Evet, onu ben de göremiyorum.
Düşman önümüzde.
Halledin şunları.
Temiz.
Gitmeliyiz. Eko takımı, durumunuz nedir?
İlerlemeye,
Nikolay'ın helikopterini tespit ettik. Bulunduğunuz yerden beş yüz metre güneyde.
ilerlemeye devam ediyoruz.
Eğilin.
Nikolay'ı bulmuş olmalılar.
Buldularsa geride alırız.
Gidelim.
Nikolay'ı bırakmak yok. O bizim dostumuz. O da bizim için geri döndü. Bırakmadı bizi.
Buradayız. Kolaydı.
Burayı da hallettik.
Price, Nikolay'a ulaştık. Ağır ateş altındayız.
Dayanın, neredeyse geldik.
Geliyoruz dostum.
Nikolay'ın olduğu yere gidiyorlar.
İndirin.
Bizden olanları geride bırakmayız bizden.
Temiz.
Devam. Nikolay'a doğru ilerliyoruz. Geliyoruz dostum. Rahat, sabret. Biz dostumuzu geride bırakmayız.
İşte Nikolay'ın helikopteri.
Eko takımını sıkıştırmışlar. Gidelim. Eko takımı, güneyden bulunduğunuz yere doğru geliyoruz.
Anlaşıldı.
Nikolay.
Sizi görmek ne güzel gençler. Konvoy nerede?
elli metre ileride kuzeybatıda iki araç var.
Eko iki, Nikolay bizimle. Çıkarma noktasına doğru ilerliyoruz.
Nikolay'ı aldık. Nikolay'ı aldık. Çıkartma noktasına geliyoruz.
Devam edin.
Hadi. Hadi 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 hadi.
Eko iki tahliye noktasına gelmek üzereyiz.
Beni takip edin.
Hadi Yuri.
Anlaşıldı.
Biz şu anda Yuri olarak Nikola'yı taşıyoruz.
İşte Eko takımı.
Gidelim. Hemen tepenin oradalar.
Yuri buradan.
Lan bir tekne mekne yok mu bir şey?
Devam etmemiz gerek. Gidelim hadi. Gitmeliyiz.
Hadi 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 çıkalım, çıkalım şuradan artık. Nikolay nerede, orada mı? Burada, tamam, arabanın içerisinde.
Başardığınıza sevindim.
Eğer Volk Paris'te ise bu savaşın içinde oraya nasıl gideceğiz?
Biz gidemeyiz ama kim gidebilir biliyorum.
İzzet Altınmeşe mi? Kim lan?
Lütfen kimliğinizi doğrulayınız.
Erişim kodu Kara Viking. Bana Metal sıfır bir ile güvenli bir hat bağla.
Price, Kingfish ile ilgili ipucu için teşekkürler. Sam amcanın senin başına öl ya da ele geçir emri verdiğini biliyor olmalısın.
Onları sıraya geçmelerini söyle. Makarov'un bomba yapımcısı Volk Paris'te. O işini yapmadan önce harekete geçmeliyiz ama elim kolum bağlı. Güvenebileceğim tek kişi sensin.
Ben hallederim.
Bu şerefsiz fregata sanayiyi kitlesel imha silahları için paravan olarak kullandı. Onların Avrupa'daki komuta merkezine doğru yola çıkıyorum.
Fransız özel kuvvetler Volk'ta mevzilendi. G I G N düşman hatlarının ardında onun izini buldu fakat sıkıştılar.
Sen de onları çözmemizi mi istiyorsun?
Hedefin izini gerektiği gibi sürün ama Volk canlı ele geçirilecek.
Tüm istasyonlara, tüm istasyonlara. Burası O D beş yüz doksan beş. Bu civardaki bütün siviller ölmek üzere. Acilen tıbbi yardım ve takviye kuvvetleri gerekiyor.
beş dokuz beş, burası Overlord Aktüel, olumsuz. Bütün A B D güçleri Paris'e akın etti. Sivillere öncelik tanı ve takımını zehirli gazdan uzak tut.
Evet dostlarım. Bu bölüm buraya kadar diyelim. Bir sonraki bölüm Paris bölümünden devam edecek. Eğer videolarımı beğeniyorsanız dostlar, videoyu sonlandırmadan önce kanalıma abone olabilirsiniz dostlarım. Paris bölümü e, bu videodan hemen sonra gelecek. E, zaten ben şöyle oturdum mu neredeyse bir oyunun yarısından çoğunu oynayıp öyle kalkıyorum. Şu anda an itibariyle cumartesi günü hafta sonu olduğu için e, hafta sonları genelde oyun günlerim oluyor benim. E, yani hızlı şekilde bu oyunu bitirip rafa kaldırıp artık farklı bir seriye geçmek istiyorum. Belki e, farklı türde bir oyun olur. Bir süre en azından vurulu kırdılı silahlı çatışmalı oyun oynamayız diye düşünüyorum. Çünkü Call of Duty Modern Warfare bir, iki ve üç hepsini aynı anda oynadım yani neredeyse. Üçer gün arayla bunlar bitiyor. Ee, bitiyor olacak daha doğrusu. O yüzden de farklı seriye geçebiliriz. Neyse dostlar, buraya kadar değerli vaktinizden bana ayırdığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu ve bu tarz videoların kanalda bulunmasını istiyorsanız dostlarım kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki bölüm kendi, bir sonraki bölüm görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Benimle kalın. PopGames'e kalın dostlar.